Ülke olarak yastayız, şoktayız. Yani bizler televizyonda izlerken gerçekten e, o görüntülere dayanamıyoruz ama o bölgedekiler değil mi? O şeyi yaşadılar. Türk insanının en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu durumlarda yardımseverliği, fedakarlığı, âlicenaplığını hep beraber siz de oralarda gördünüz, yaşadınız. Ee, ben öncelikle üniversitem adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Sivil savunmaya, U M K'ye, gönüllülerimize, e, herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten üniversitemizi, Trabzon insanını orada çok güzel e, temsil ettiniz. E, Vali Bey'in koordinatörlüğünde bizler de burada e, işte yardım e, malzemelerini ayırdık. İşte gönderdik bir kamyon, diğer kamyon şeye yardımcı olduk. Şu anda soba ve odun ihtiyacı var. Ee, ama şunu görüyoruz, e, gerçekten eğitimli insanın, bilinçli insanın neler yapabileceğini değil mi? Gördünüz orada. Gerçekten bu alet, edevat hepsi önemli. Ee, burada gençlerimiz bize şunu söyledi. Özellikle bu garajlar kısmında o e, ayrım yapan gençler heyecanla, hocam biz de gidelim oraya, bizi de gönder. Tabii o ilk şeyle, duygusal yardım aşkıyla e, kolay değil tabii. Orada işte arkadaşlarımız ne sıkıntılar çektiğinizi biz az çok tahmin ediyoruz. Hatta işte arabada e, yatanlar, mazotumuz bitti, şeyimiz bitti, barınma imkanı, soğuk değil mi? Soğuk bir taraftan. Kolay değil yani. Bütün o şeyleri yaşadınız. E, teşekkür ediyorum. Tabii bunu belki biz e, sizlerin sayısını belki arttırmamız lazım. Daha teknik belki alet, edevat. Yani bu işi biraz daha biz üniversite olarak e, biraz daha e, arttırmamız lazım. Gerek teknik ekipman, gerek sayı, personelimizde böyle bir şey yapmamız lazım. Şimdi AFAD malum e, İçişleri Bakanlığı'nın içinde bir birim. Belki bununla ilgili bir Afet Bakanlığı değil mi? Sel, heyelan, işte deprem, işte bunlar hep ortak akılla tekrar yapacağız. Üniversite olarak da bu konuda bizim tabii önceliğimiz daha önemli. Niye? Çünkü yetiştirdiğimiz insanlar değil mi? Mühendislerimiz var. Onlar gidip projeler yapıyorlar. Ama şu gerçek, şu anda gelirken hocamızla onu konuştuk. Depremin zamanını ve şiddetini değil mi bulamıyoruz. Bilemiyoruz ne zaman nereye gelecek. Ama Şunu biliyoruz. Fay hattına yapmadığımız zaman, sağlam yaptığımız zaman değil mi? Bilim ve teknoloji uygun yaptığımız zaman bunun en azından ölüm oranlarını düşüreceğini biliyoruz yani. Gördüğümüzde, gördüğünüz o işte binaların kat kat yıkıldığını, yani şimdi bu neyin eseri? Bu sonuçta bizler yaptık bunu. Kim yaptı? İşte mühendisinden tut, müteahhitinden tut, oradaki yapı kontrol firmasından, oradaki işçiden. Yani burada toplum olarak e, bir şey var yani. E, burada herkes sorumlu yani. Şunu diyemeyiz. Ya şu kişidir, bu belediyedir değil. Toplum olarak herkes burada e, şey sorumludur. Ha, bu bize artık ne olur, bundan sonra ne yapılabilir, bunu oturup konuşacağız. Ee, ne diyelim, e, fazla vaktinizi almayalım. İnşallah bundan sonra e, bizler üniversite olarak ne yapabiliriz? Bu süreci nasıl daha yönetebiliriz? Yani şunu söylüyor mesela, işte zamanında müdahale edilmedi. Evet, olabilir. Bunlar kısmen doğrudur belki ama yani büyüklüğü ortaya koyduğunuzda on beş milyon insan ve e, illerin yakınındaki illerde de ne oldu? Deprem oldu. Yani ve bu işe müdahale edecek kişiler de enkaz altında mülki amirler değil mi? Onun için e, bundan sonra biraz daha bu konuda e, duyarlı olacağız. Toplum olarak bilinçleneceğiz. İşte bizim üniversitemizde deprem konusunda çalışan hocalarımız da şu anda oradalar. Onlar da e, gerek e, adli e, bilirkişi, gerekse AFAD bünyesinde işte hangi binalar yıkılacak şey yapıyorlar. İnşallah bundan sonra bu konuda toplum olarak duyarlı oluruz ama biz üniversite olarak daha fazla şeyler yapacağız yani. Daha fazla insan eğiteceğiz. Belki daha fazla arama kurtarmada e, belki biz yardımcı olduk ama daha ön saflarda yer almamız lazım. E, şunu da söyleyeyim, tabii bu uzun bir süreç, oradaki yaraların sarılması. Şu anda biz sahil tesislerinde burada e, konuk evinde yüz yirmi kişilik bir depremzede insanı misafir ediyoruz. Şu anda hem barınma hem iaşelerini veriyoruz. Ee, daha da fazla alabiliriz belki, yetmiş seksen kişi daha. Trabzon'da şu anda on üç bin depremzede şu anda barınma ve iaşe yapılıyor. Ee, inşallah tabii bunlar bir içinde kalıcı konutlar olacak. Şu anda belki konteyner ve e, prefabrik evler yapılıyor. Ee, öğrencilerimiz de malum eğitim öğretim de bundan etkilendi. Şu anda online eğitim öğretime başladık Nisan ayına kadar. Tabii onlar da etkileniyor. Depremzede öğrencilere yönelik büyük büyük şeyler aldı. İstedikleri üniversitede eğitim öğretim görebilecekler. Evet, hayırlısı olsun. Allah bir daha bunu, bu tür afetleri göstermesin. Ee, ne diyelim? Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifa diyoruz.
Hocam teşekkür ederiz ilk önce bizi kabul ettiğiniz için. Ee, ismim Serkan Sayar. Trabzon ve Doğu Karadeniz illeri UMKE sorumlusuyum. Aynı zamanda Farabi Hastanesi'nde acil serviste ben hemşire olarak görev yapmaktayım. Ya biz yıllardır, ben on sekiz yıldır UMKE'nin içindeyim. Afetlerde biz görev yapıyoruz. Onca deprem gördük, onca afet, sel, heyelan, çığ, savaş bölgelerinde çalıştık ama gerçekten bu afet gibi bir afet bu zamana kadar görmedik. Biz günlerce arkadaşlarımız orada hocam ağladık. Gerçekten eee, kendimizi tutamadık. Onca acı daha önce yaşadığımız halde böyle bir şey yoktu. Ben bu depremi af-, e, dünyadaki mahşerle bir görüyorum.
Yani küçük kıyamet.
Gerçekten o kadar acı şeyler yaşadık.
Kıyamet koptu yani.
Gerçekten ona benzerdi ya. Dünyada yaşanan bir mahşer gibiydi, kıyamet gibiydi ki hala var. Hala da orada hiç enkazlarına bakılmayan, e, yerler var. Enkazlar, dün de Malatya'daydım, dün geldik. Hala da, e, hiç bakılmamış yani. Biz orada iki hafta yaklaşık görev yaptık ki hala yapan arkadaşlarımız var. E, biz acil sağlık hizmetlerinin yanında birçok insani yardım da sunduk. Yani dedik ki arkadaşlarımıza ne olursa olsun, yani sadece, sadece sağlık hizmeti değil, elimizden gelen ne varsa buradaki halk için yapalım. Yapın arkadaşlar. Sağ olsunlar, kırmazlar. Bu kadar arkadaşımız bizim UMKE olarak, hani UMKE adına konuşayım. Ee, çok özverili şekilde, yani hiçbir şikayet etmeden, e, orada görevlerini çok güzel şekilde icra ettiler. Canlı, e, da çıkarttık. Maalesef eksi olan, e, vatandaşlarımıza da ulaştık. E, ama bu burada bitmeyecek. Biz en azından sağlık ekipleri olarak orada bölgeye hizmetimizi devam ettireceğiz. Ben yeniden, e, bize sağladığınız destek için, arkadaşlarımızla da, e, bu konuda bu taşın altına elini koydukları için, destek oldukları için çok teşekkür ederim.
Adıyaman merkezde SAKOM'da görevliydim. Ee, dün sabah geldim. on beş gün SAKOM'da görev yaptık. Ee, ben aynı zamanda e, KTÜ Sivil Savunma ekibinde de görevliyim. Ee, SAKOM'a hep şöyle bir şey geldi ilk günden beri. Ee, KTÜ Arama Kurtarma Sivil Savunma ekibi çok güzel çalıştı. Çok başarılıydılar. Ben e, kendi adıma ve UMKE adına arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Erdal Danacı, KTÜ Farabi Hastanesi Sivil Savunma Amirliği görevini yapmaktayım. Hem UMKE gönüllüsü hem de arama kurtarma gönüllüsü olarak kurumumuzda görev yapıyorum. Gönüllü olarak da bu faaliyetleri sürdürüyorum. Böyle güzel bir ekibimiz olduğu için zaten biz bir aileydik ama operasyon esnasında büyüklerimize bize gösterdiği desteği bir şeyi gördüğümüzde daha da büyük geniş bir aile olduğumuzu gördük. Bölgeye gittiğimizde bölgede sadece biz çalışmadık. Sizlerin de desteklerini sürekli gördük. Özellikle Farabi Hastanesi ve rektörlüğümüzün Bünyamin hocamızın da büyük gayretleri, sizlerin de takdiriyle beraber. Sahada gerçekten Trabzon olarak çok güçlüydük.
Böyle bir ailenin parçası olmaktan da mutluluk duyuyorum. Bize bu fırsatı sunduğunuz için de sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Arkadaşlar, yürekli arkadaşlarım benim, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin güzel arkadaşlarımız. Sayın Hocam, bize bu fırsatı, ülkemize, milletimize hizmet etme fırsatını sunduğunuz için önce size teşekkür ediyorum. Zamanında verdiğiniz kritik kararlar sayesinde bölgeye hareket ettik. Zor bir görevdi ama Trabzon halkının, üniversitemizin, insanlarımızın o bölgeye akın akın yardım göndermesi, ulaşması, gerek insani yön, insan olarak gerek malzeme yönünden bizi yani farklı duygulara sevk etti ve bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Beş canlı vatandaşımıza ulaşabildik. Onları sağ kurtardık. UMKE ekiplerimiz bu konuda bize çok yardımcı oldular. Onlara teşekkür ediyorum. Altı vatandaşımızı da enkazdan e, sağ salim Rektör Bey hocamızın söylediği gibi şekilde teslim ettik. O da büyük bir mutluluktu bizim için. Ben teşekkür ediyorum. Enkazdan çıkardığımız e, Kur'an-ı Kerim'i ailesinden izin aldık. Rektörümüze ve yönetimine sunmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Hazırız.